Evet, burada biz depremle ilgili, deprem bölgesiyiz ve depremle ilgili gerekli adımları atarsak Zeki abinin bahsettiği şekilde burada depremi çok hafif bir şekilde atlatma durumu söz konusu olacaktır. Ancak siz işte Allah'a emanet bir şekilde bina yaparsanız, imar verirseniz ya da denetleme yapmazsanız o zaman en ufak bir sarsıntıda binlerce insanımızı kaybetme durumuyla karşı karşıya kalacağız. Onun için yani deprem olduğunda işte siyasi görüşe göre bir ayrım yapmadığı için herkesin içinde bulunduğu bina sıkıntılı ve siyasetin üstünde bir bakış açısıyla buna bakmak gerekiyor. Ve ben bir hukukçu olarak mesela ben mahkemedeki davalara bakarım. Davada ne eksiklik var? Neler dikkat edilmiş ya da neler e, eksik şu an hali hazırda piyasada. Bunun üzerinden bir gitmek gerekiyor. Bakın, depreme dayanıklı yapı standartlarına uygun olup olmadığı araştırması yapılır. Çünkü çoğu binanın depreme dayanıklı standartlar çerçevesinde yapılmadığını söyleyebiliyoruz. Ve bu binalar yeni yapılan binalar. Şimdi biz devamlı eski binalardan bahsediyoruz ama burada yeni binalar da aynı şekilde devam ediyor. Yani biz bir önceki dönemde işte çimentosunu, işte kumunu, deniz kumu olması hasebiyle ya da az çimento ya da işte az demirin kullanıldığı eleştirisi yapıyordu.
Bunu eleştiriyoruz hep.
Bugün yine aynı şey söz konusu yani. Hiçbir şey değişmemiş. Bina yapılırken gerekli izinler alınmış mı alınmamış mı? Mesela gerekli izinler alınmadan bir sürü binanın yapıldığını ve belli bir süre geçtikten sonra bu binalarla ilgili hiçbir işlem yapılmadığını görüyoruz. İdare mahkemesi binanın yıkılmasıyla ilgili işte bir kararı onaylıyor ama bir bakıyorsunuz yan tarafta belediye bunu uygulamıyor yani. Çünkü diyor ki ben buradaki bölge, en azından bu bölgeyle ilgili bir işlem yaparsam oradan bir oy alamayacağım diye e, oy çekincesi neticesinde bir e, işlem başlatmamış oluyor yani. Şimdi zemin etüdüyle ilgili bir rapor isteniliyor mahkeme tarafından. Bunun yapılmadan ve bu zemin etüdü yapılmadan birçok binanın yapıldığını görüyoruz yani. Az önce Selman Hocam ilçe ilçe bahsetti yani. Esenyurt'a bakın hocam. Esenyurt'ta devasa devasa binalar var yani. Bu, biz bunun hangi zemin etüdüne göre yapıldığını söyleyebiliriz. Yani hangi deprem yönetmeliğine göre yapıldığını söyleyebiliriz ki yani. Hatta çoğu e, binanın halen iskanı yok yani. Ben ben de Beylikdüzü Esenyurt bölgesinde yaşıyorum ama bak belki onlarca bina var. Hali hazırda ne iskan alabiliyor ne bununla ilgili kat mülkiyet kanununa göre de e, tapuya şerhlerini yapabiliyorlar yani. Niye? Çünkü bütün her şey eksik. Belli zamanda göz yumulmuş, bir şeyler yapılmış, izinler verilmiş, yapılmış bina öylece kalmış yani. Ve içinde insanlar var yani.
Los Angeles.
Yaşıyorlar yani ne yazık.
Çok, hali çok üzülerek söylüyorum. Bu maalesef AK Parti'nin günahıdır yani Esenyurt gibi bir yer.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Tabii tabii siyasetin üstünde düşünmek lazım hocam yani.
Çünkü onun zamanında olmuştur. Bakın yani bizim bu noktada siyasi bakmamız doğru olmaz.
Kesinlikle.
Cumhurbaşkanımızın liderliği ayrı kardeşim ama yeri gelince bizim onlardan farkımız olmalı. Biz kendimizi eleştirebilmeliyiz. Yani çok yanlış dediğin gibi o binalar ne öyle orada ya?
Hocam dere var. Dere var. Derede bir bakıyorsunuz işte devasa, devasa binalar dikilmiş yani. Aynı şekilde şu an işte
Tabii.
Hocam bu Esenyurt, Esenyurt'taki <laughs> yani
ekspres yolunu ekspres yolu üzerindeyiz.
Esengeles diye adı çıktı değil mi yani?
ha, bu Esenyurt'taki yani gökdelenler vallahi yemin ederim Manhattan'da yok.
Evet.
Ya şunlara bak şu şu ayıptır bu ya.
Buraya bak.
Yani bunu, bunu, bunu hangi deprem yönetmeliğine göre yapıldığını söyleyebilirsiniz.
Bu ayıptır kardeşim. Bunu AK Parti de yapıyorsa ayıptır. Bunu C H P de yapıyorsa ayıptır. Cumhurbaşkanımız ne dedi? Biz bu şehre ihanet ettik dedi. Hala devam ediyorsunuz ihanet etmeye. Yapmayın kardeşim. Şu binaları böyle dikmeyin ya. Bu güzel İstanbul'a böyle ihanet etmeyin ya. Hangi parti ise de bak.
Kesinlikle.